Farz olan ibadetleri yaparken farz yapmanın bir mecburiyeti söz konusu. Ama nafile ibadetlerimizi yaparken nafile ibadetlerle efendim e, başkalarının zararına yönelik davranışların arasını iyi ayırt etmemiz gerekiyor. Eğer e, tavaf yapmak nafile bir ibadet olarak karşımıza çıkıyorsa, hatta ümre yapmak da nafile bir ibadet olarak e, ortaya çıkıyorsa, bu ibadeti yaparken birilerini ezmemiz, çiğnememiz, efendim birilerine zarar vermemiz söz konusu ise Müslümana zarar vermek haram. Ama adı üstünde yaptığımız ibadette nafile bir ibadet, sünnet bir ibadetse burada sünneti terk edip haramdan uzak durmamız, kimseye eziyet vermememiz gerekir. Mesela yine görüyoruz, Hacerül Esved'i öpmek için insanlar birbirlerini eziyorlar. Hele zaman zaman müşahede ediyoruz, görüyoruz ki hanım kardeşlerimiz üstleri başları açılması pahasına efendim o izdihamın içerisine erkeklerin arasına sıkışarak Hacerül Esved'i öpmeye veya el sürmeye çalışıyorlar. Niçin? Sevap kazanacaklarını düşünüyorlar. Bir sevap uğruna binlerce günah işleniyor. Binaenaleyh akıllı olan bir Müslüman bir sevap kazanacağım diye günaha teşebbüs etmez. Yine eğer e, tavaf yapmak nafile bir ibadet olarak karşımıza çıkıyor. Tavaf yapmak için yalan söylemek, yanlış beyanda bulunmak, efendim türünden bir haramla karşı karşıya kalmak söz konusu ise Müslümanın yine burada da haramdan kaçması gerekir. Ama eğer bir Müslüman giysi olarak efendim üstüne bir havlu, altına bir havlu almış, bununla altta girip tavaf ediyor. İhram mı giydin? Hayır, ihram giymedim. Ama efendim pantolon giymeye, gömlek giymeye mecbur mu bir Müslüman? Pantolon giymeden de, efendim gömlek giymeden de, entari giymeden de e, alttan bir havlu, üstten bir havlu sarmak suretiyle tesettürünü sağlayabilir mi? Sağlayabilir. Ama sen ümreci misin denildiğinde eğer ben ümreciyim diyecekse, yalan beyanda bulunacaksa bu adı üstünde yalandır, yalan da haramdır. Bir Müslümanın kendisini böyle bir şeye düşürmemesi lazım gelir. Evet, Suudi Arabistan hükümetinin böyle bir düzenleme yapmaya hakkı var mı? Eğer bir e, maslahat görüyorsa idare, yani ümre yapanlar e, bu alanda E, yeterli boşluk bulamıyorlar, dolayısıyla izdihama yol açıyor diye böyle bir uygulamaya girmişse bunun anlaşılabilir bir tarafı var. Ama tenha olduğu bir zamanda, efendim kimsenin olmadığı bir zamanda da bir kural koydum ve ben bu kuralı uygularım diye. Çünkü bazen e, bir takım beceriksizliklerini bir takım kurallarla idareler örtmeye çalışabiliyor. Bu gibi durumlarda da Müslüman firasetiyle, basiretiyle hareket etmeli. Temel mesele şu: bir ibadet yapacağım diye bir Müslümana eziyet vermek, onun zararına olacak şekilde bir iş yapmak doğru değil. Hele de söz konusu ibadet nafile bir ibadet ise, nafile bir ibadet yapacağım diye bir haram işlenmez. Bunu maalesef zaman zaman görüyoruz. Adam nafile ümre diye yola çıkıyor, farz namazını kılmayabiliyor. Efendim e, namaz vakti geçiyor, sonra kılarım diyor. Niye? İşte efendim müsait değilim. Eğer namazını kılamayacaksan senin kalkıp da nafile olan bir ibadet için yola çıkman asla doğru bir şey değil. Yine aynı şekilde az önce de söylediğimiz gibi eğer e, birilerine eziyet edeceğim, birinin ayağına basacağım, birinin göğüs kafesini sıkıştıracaksan kalkacağım ben Hacerül Esved'i öpeceğim veya el süreceğim diye de eziyet etmenin de bir anlamı yok. Dolayısıyla Müslüman akıllı adamdır. Karını zararını iyi hesap etmelidir. Efendim burada temel mesele de şu. on dakikada bir tavaf yapmak mı? Veya işte bir saatte on tavaf yapmak mı? Veya yukarıdan bir saatte bir tavaf yapmak mı? Bu tavafın kendisi bizatihi ibadettir. Dolayısıyla iki rekatlık namazı bir saatte kılmak neyse bir saatte yirmi rekat namaz kılmak da aynıdır. Binaenaleyh önemli olan işin keyfiyetidir. Sayıya takılmamak lazım. Bazıları efendim ben günde işte on tavaf yaptım. Mesele günde on tavaf yapmaktan ziyade günün kaçta kaçını tavafta geçirdin meselesidir. Bir insan yukarıdan da huşuyla tavaf yapabilir ama aşağıda tabii Kabe-i Muazzama'yı e, seyrederek tavaf yapmanın tadı, lezzeti ayrı, başka. Binaenaleyh kimseye eziyet vermeden hangi saatlerde yapılabiliyorsa o saatlerde yapmaya gayret ederek o mekanın ruhaniyetinden de istifade etmeye çalışır insan.